bir milyon test ailesinden herkese selam. Her insanın birbirinden farklı özellikleri vardır. Bazı kişilerde öyle özellikler vardır ki bunlar birer süper gizli güç diyebiliriz. Biz de sizin için gizli güçlerinizi burçlara göre derledik. Gizli güce ne gerek var? Ben zaten güçlüyüm diyenler like butonunu kırsın bakalım. Yorum yapmayı unutmayın. İyi seyirler. Süper hisler. Tüm altı duyunuzu mükemmel bir şekilde kullanıyorsunuz. Oğlak Burcu. Zeka. Pratik zekanla çok şeyi basitçe hallediyorsun. Bu bir süper güç. Kova Burcu. İkna kabiliyeti. İnanılmaz bir ikna yeteneğin var. Bu yetenek ile istediğini elde etmen mümkün. Balık Burcu. Güzellik. Yüzün o kadar güzel ki veya yakışıklısın ki bu aslında gizli bir güce dönüşüyor. Koç Burcu. Cesaret. Süper cesaretinle gözü kara bir insansın. Her deliliği yapıyorsun. Boğa Burcu. Hız. Her konuda çok hızlısın. Hayatında geç kelimesi senin için neredeyse yok. Zamanlaman süper olunca her şeyi başarman kolaylaşıyor. İkizler Burcu. İleri görüş. O kadar ince detaylı bir düşünme kabiliyetin var ki ileri görüşünü dışa çıkarıyor. Yengeç Burcu. Bilgelik. Hafızan o kadar geniş ve mükemmel çalışıyor ki her konuda bilgin var. Tam bir bilgesin. Aslan Burcu. Sabır. İnsanoğlunun en zor başardığı şey sabretmektir. Ve sen bunu başarabilen ender insanlardansın. Başak Burcu. Çalışkanlık. İnanılmaz bir enerjin var. Bu enerjiyle süper şeyler çıkarabiliyorsun. Elde edemeyeceğin hiçbir şey yok. Terazi Burcu. Süper hisler. Sende kimsede olmayan hisler var. Sanki gelecekten haber alıyormuş gibisin. Şans da desek olabilir ama gerçekten çok güçlü bir şans. Akrep Burcu.
Saflık. O kadar saf kalplisin ve bu öyle bir gizli güce dönüyor ki tahmin etmek çok zor. Masumiyetin ile her güveni kolay geçiyorsun. Yay burcu. Umarım keyif almışsınızdır. İzlediğiniz için teşekkürler. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.